Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. FF Turgay kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün mistik mağaza harcaması yapacağım. Yani şu an %77 çıktı, güzel. Yani ideal, o kadar güzel değil de. Şimdi arkadaşlar mistik mağaza harcamaya geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar burada genellikle kutulara çalışacağım. Şöyle şu kutuları alacağım. Şunları sonra açarız biz. Sizlerle birlikte şöyle alalım öncelikle. Başka ne var bakalım hemen. Şunu alsam mı bilmiyorum ki ya. Hiç işime yaramaz. Neyse bir bakalım şuraya bir. Şunu da alacağım ya. Sonra geçeceğim sana. Seni de alayım. Ben de aynı şekilde. Lan niye çıktın ya? Alabileceğim ne kaldı? Bakıyorum hemen. Şöyle alabileceğim hiçbir şey yok ya. Bu güzel mi bilmiyorum ki. Aa yok abi ya. Ya da ikisini alsam mı ya bilmiyorum ki. Neyse alayım arkadaşlar ya. Bilmiyorum ama iyi mi yaparım kötü mü yaparım hiç bilgim yok. Şöyle aldım ya. Ve çok kasıyor. Almamı istemiyor herhalde. <laughs> Evet bunu aldım böyle. Açmayacağım şimdi. Bunu da alıyorum. Evet bunu da aldım. Başka ne kaldı? Şu sakal yok ya. Bu da yok. Gereksiz şeyler bence. Şöyle buraya bir bakalım. Abi bu daha iyi değil miydi ya? Bunu alsaydım ya. Gerçekten bu sanki ondan daha iyi gibi ya. Aynı şekilde bu. Neyse bunu sonra bakarım arkadaşlar. Bunları alırım. Şimdi elmas başka şey harcayacağım. Şimdi laba bir girelim.
Şu şey açmadık değil mi daha? Bir açalım kutuları sizlerle birlikte. <coughs> Evet, kutuları açalım. Arkadaşlar bu arada çok hastayım. Aşırı derece. Diyeceksin abi sen hep hasta oluyorsun. Evet, gerçekten çok hasta oluyorum bu aralar, anlamadım. Şöyle kutuları açıyorum ama alacağım da nasıl alacağım bilmiyorum ya. Herhangi birini alayım artık. Şunu alacağım direkt. İnşallah parçacığa dönüşür. Evet. Aynı şekilde bunu da dijital. Vallahi alıyorum ama inşallah doğru alıyorumdur. Öyle aynı şey yok. 117 güzel. Bunlar dursun artık. Bu ne boştur bunu. Evet arkadaşlar. Şöyle bir lapa girecektim ben. O şey nerede? Niye açılmadı? Yanlış mı aldık abi? Bunun kilidini mi açmadık ya? Ha. Bütü yanlış almışız. Kilidi açık değil bunun da. Bunun kilidini almak lazım daha. Evet, güzel bir hata yaptık. Hayırlı olsun. Neyse. Şöyle silah Evo'dan yükseltilmiş bir şey bakalım. Oldu mu bakıyorum. Thompson. Thompson'ı 4 yaptık. Hayırlı olsun. Şöyle SS alayım bir. Bu ne? Dönüştür. Güzel dönüşüyormuş. Ama dönüşünce nereye gidiyor ki o? Ha, buna mı gitti? Şöyle MP40'ı da 4 dersem inşallah. 2 oldu herhalde. 3 oldu. Şöyle dur bir SS almam gerekiyor.
Tamam. Başka bir şey kaldı mı? Evet arkadaşlar, şöyle 800 elmas kaldı. Onunla da şurada bunu da bir çevirim sizlerle birlikte. Aha. Hiçbir şeye <laughs> yaramıyor ama neyse. Ne oluyor lan? Yok artık. Vallahi şaşırdım. İki tane olma ama devrim taşım yok nedense ya. Neyse. Şurada ben ne çevirecektim ya? Bunu almışım zaten. Ha, şunu çevireceğim arkadaşlar. Şu gemiyi alırsam iyi olacak da. Bakalım. Yok abi, şaşırttın. Çıkar mı ya? Sona anca verir bana. Daha anca sona verecek bu belli. Yani buraya kadar geldim, mecbur çevireceğim seni yani. Hiç kaçarın yok. Bunu aldım ama seni alacağım yani, kaçarın yok. Neyse. Şunu aldım da bu da güzelmiş lan. Bu gemi herhalde değil mi? Bu da lobi girişi. Neyse. Sana geleceğim sonra inşallah. Kaç günüm var? 7 gün. 7 gün daha, 7 günde alırım seni ya. Ya bakıyorum başka ne var. Evet. Şöyle bir başarı da aldım herhalde. Aynen. Başarı da aldık. Gelmişken bunları da açalım ya. Nerede onlar? Ha, bunları da açalım ya. Beklemeye hiç değmez. Bunlar da kasaya hayırlı olsun. Bilmiyorum, gereksiz şeyler ama aldım ya gene de.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Çok saçma yerlere elmas harcadığımın farkındayım. <laughs> Yani şu an saat gerçekten, yani şu an bakıyorum 2'ye geliyor. 2 olmuş hatta. Yani uykum var. O uykumla video çekip sizlere elmas harcama yaptım. Umarım beğenirsiniz. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala bol bol destek verirseniz çok mutlu olurum. Yani gerçekten arkadaşlar izlemem bayağı düştü. Bu benim moralimi çok bozuyor gerçekten. O kadar emek veriyorsun, destek alamıyorsun. İzlemem bayağı düştü. Destek verirseniz çok mutlu olurum. Beğenip yorum atıp paylaşırsanız çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.